Selma hoş geldin.
Ee, merhaba.
Merhaba.
Selma gel içeri.
Yok gelmeyeyim Cemile.
Ya seni de orada pazarda bıraktım öyle. Kusura bakma.
Mühim değil. Ev ne oldu?
Ali satmaktan vazgeçti.
Ah, iyi.
Ya annem rahatsızlandı, tansiyonu çıktı heyecandan, telaştan. Neyse şimdi iyi. Ya gelsene.
Yok geç oldu Cemile, ben gelmeyeyim. Ee, brandaları atölyeye bıraktım. Sen merak etme onları.
Sağ ol.
Ha, bir şey yapmış değilim canım.
Bir şey mi var?
Yarından sonraki gün mahkeme var. Hakim karşısına çıkacağım.
Hadi gözün aydın. İnşallah hem hürriyetine hem de malına mülküne kavuşacaksın.
Cemile, ya sen de dikkatli ol.
Ha? Kenan bana hiçbir şey yapamaz. Sen merak etme.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Cemile. Selma Hanım haklı. Bu Kenan denen adam her şeyi yapabilir. Ne olursun kendine dikkat et.
Biliyorum.
Ee, ne diyorsun? Ne yapayım ben?
Ne?
Dedim ya. Benim için biraz daha kalayım diye. Kalayım mı?
Kal.
Sağ ol.
Aç mısın?
Sağ ol.
Çay yapayım ben. Annem uyandı mı?
Uyuyor hala.
Ya sen de sıkma canını. Telaş etme. O çok hırpalandı. Yani biraz uyusun. İyi olur. Yemek yerken uyandırırız.
Yemek çok güzel koktu. Ne yaptın?
Fasulye yaptım.
Cacık.
Yapacağım.
Ben geldim.
Hoş geldin. Oh.
Aa, babam gelmiş.
Berrin, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk anneciğim. Hoş geldin baba.
Merhaba kızım. Bak Zehra da geldi.
Mete de geldi. Ya Aylin yok.
Zehra çirkin ol. <laughs>
Babaannem niye uyuyor bu saatte?
Oğlum babaannen rahatsızlandı. Doktora götürdük, tansiyon çıkmış. İyi olacak.
İyi mi şimdi?
İyi iyi.
Berrin, annen Hakan'la durumunu anlattı kızım. Madem aranızda anlaşmışsınız, hayırlı olsun.
Sağ ol baba.
Piti piti. Çip çip.
Nihal tahliye oldu mu?
Dün gece tahliye olmuş.
Sen bir şey bilmiyor musun?
Görmedin mi?
Yok, görüşemedik. Bir haber falan da yok. Bana da bir şey söylemedi.
Mete abim Nihal ablama yüzük almıştı ama veremedi. Aa, babaannem gelmiş.
Anne niye kalktın sen?
Kalktım, ne yapayım?
İyi misin anne?
İyiyim.
Sen hasta mı oldun babaanne?
Oldum, oldum ama iyileşiverdim şimdi.
Geçmiş olsun babaanne.
Sağ ol, babaannesinin kuzusu. Ah.
Anne, sofra şimdi hazır olur. Ne yapayım ben sana oraya getireyim mi yemeğini?
Yok, yok ayol. Sofrada hep beraber yeriz.
Aylin de daha gelmedi de neyse o gelince oturur. Hadi sen Mete'ye haber ver de oturalım. Ben de yemekleri koyayım.
Gel anne, gel. Gel oğlum. Geç bakalım. Geç oğlum, geç.
Sağ ol Dilbaş.
Çek sandalyeni anneciğim.
Oldu.
İyi misin babaanne?
İyiyim ben.
Neyse. Ben artık gideyim anne. Yarın ararım, tamam mı?
Cemile, Ali'nin evinde şimdi yiyecek bir şey yoktu. Bizle yemeğe oturuversin o da.
Masaya tabak koydum anne.
Masada altı tabak var.
Aylin gelmedi. Hadi otur. Sonra gidersin.
Tamam. Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Soğutma yemeğini hadi Ali.
Tamam. Hadi afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.